Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün absürt bir şey yaşadık. Valorant aniden önümüze alın size yeni ajan dedi ve ajanı fırlattı. Hiç kimse ne zaman hangi saat aralığında geleceğini bilmezken aniden bir baktık yeni ajan ajanlar bölümünde gözüküyor. Ben yayındaydım, izleyicilerim dedi abla yeni ajan gelmiş hemen oyna falan filan. Ben de dedim ki neden oynamayalım? Yeni ajanı oynayacağız, yeni ajanı deneyimleyeceğiz. Tabii ki Kick'tekilerin de burada size selam var arkadaşlar. Bu arada ben yeni ajanın videosunu çekemeyeceğim diye çok üzülüyordum. Çünkü tatilde olacaktım yeni ajanın geldiği dönem ve yeni setin geldiği dönem. En azından ajanı sizlere çekebiliyorum ama yeni seti belki çekemeyebilirim. Yeni seti benden izlemek için bekleyenler varsa yeni sezondan tam bir gün önce gitmiş olacağım çünkü. Geldiğimde set mağazadan kalkmamış olursa çekerim ama siz çoktan aldıysanız almış olursunuz diye düşünüyorum. Bunu da söylemiş olayım dedim. Videoyu beğenirseniz hızlıca ajanı incelemeye başlayalım. Senegalli miydi ajan? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle Venom gibi bir şey bu, garip bir şey yani. Yarısı dönüşmüş, yarısı dönüşmemiş, evrim geçirmiş, geçirmemiş. Ne diyor? Geri sar. Bir burgaç kuşan zemine yerleştirmek için ateş et. Burgaca ışınlanmak için menzildeyken burgaca bakarken tekrar etkinleştir demiş. Burgaç dediği bu. Ne kadar range'i var acaba mesela? Buradan ışınlanamıyorum. Çok kısa bir mesafesi var. Yani side içinde oradan oraya geçmek için kullanabilirsiniz. Muhtemelen rakibe ses de veriyordur diye düşünüyorum bu yetenek. Ama çok yavaş bir şekilde ışınlanıyor. Yani yoru gibi tak diye anında burada belirip tak tak yapmanız bir tık zor gibi geldi bana. Bakalım Q yeteneğimiz. Darboğaz. Mutasyonundan yapışkan bir parçacık kuşan fırlatmak için ateş et. Parçacık temas anında açılır ve düşmanları yerine sabitleyen bir tuzak oluşturur. Sabitlenmiş düşmanlar sağır olur ve çürüme hasarı almaya başlar. Düşmanlar etkinleşmeden önce tuzağı yok edebilir. Deneyelim. Buraya yerleştirdim bunu. Tekrar mı aktifleştiriyorum yoksa yanından geçtiğinde mi tetikleniyor? Tehdit savarı kuşan. Tehdit savarı belirlenen konuma yerleştirmek için ateş et. Yerleştirdikten sonra etkinleştirmek için tekrar kullan. Etkin haldeki tehdit savar bir oyuncudan sekebilen veya silahla yok edilebilen bütün yetenekleri yok eder. Düşmanlar tehdit savarı yok edebilir. Nereye koyabiliyorum? Oo, üç boyutlu. İstediğim yere bırakabilirim. İstersem side'ın ortasına da koyabiliyorum. İstersem şöyle kapının kenarına da koyabiliyorum. Adam mesela şey yapmasın diye.
Etkisizleştiriliyor.
Bir süresi var. Yani rakip takımın yetenekleri side'a göndermeye başladığı anda direkt bunu kullanmanız gerekiyor.
Gözcü süresi doldu.
E ile aktifleştirip F ile geri çekiyorum. Yukarı bir yere koymak mantıklı gibi geldi bana. Şimdi ajanın absürt yeteneklerinden biri daha.
Gözcü süresi doldu.
Evrim. Anında tamamen mutasyona uğramaya başlayarak kuvvetli savaş ile can yenilemesi ve bütün zayıflatma etkinliklere karşı bağışıklık kazanırsın. Kuvvetli savaş dediği şey Reyna'nın imparatoriçesi gibi bir şey mi? Kuvvetli savaş ile can yenilemesi. Bütün zayıflatma etkilerine karşı bağışıklık. Şimdi ultilerden etkilenmiyor diyorlar ama Jett'in ultisinden, Neon'un ultisinden bir de bir ajanın ultisinden etkilendiği söylenmiş. Neydi üçüncü ajan hatırlamıyorum. Şimdi normalde karakterimiz böyle gözüküyor. Yarı mutasyonlu olduğu için bir eli normalken diğer eli mavi mavi.
Hepsi
Komple mutasyona uğradığında dıştaki tipi falan da değişiyor. Zaten Reyna'nın ultisi gibi tur bitene kadar sizde kalmaya devam ediyor. Ajan hakkında öğrendiğim bilgiler bunlar. O zaman şimdi bir ekip oluşturup deneyelim. Veto bende açık. Arkadaşlar şu aşağıda solda gördüğünüz ödül programıyla açıldı. Xbox Game Pass'in e, ödül programı. Bu zamana kadar Xbox Game Pass kullanıyordum. Çünkü ajanları açıyordu ve şu sağda gördüğünüz yüzde yirmi karşılaşma X P takviyesi veriyordu. Bayağı avantajlıydı. Yeni gelen ajanı bin Valorant puanını almaktansa ya da bir ay boyunca bekleyip sekiz bin Kingdom puanını almaktansa ya da iki yüz bin X P kasmaktansa bununla kasmak çok daha mantıklıydı. Aylık hem iki yüz elli lira veriyorduk, hem ajanı açıyorduk, hem başka oyunları ücretsiz oynayabiliyorduk. Hemen bu konuda da sizi bilgilendirmek isterim arkadaşlar. Artık Xbox Game Pass'e e, zam gelmiş durumda. dört yüz elli lira oldu. Eğer siz de Xbox Game Pass kullanıyorduysanız haberiniz olsun diye söylüyorum. Şu anda güncel olarak dört yüz elli lira olduğu için çok, yani iki katı kadar artmış durumda. Ben iade edeceğim açıkçası. Yani bin Valorant puanını Foxepin'den uygun fiyatlı bir şekilde alıp direkt ajanı açmak çok daha mantıklı olur. dört yüz elli lira dört yüz elli lira vereceğime dört ayda bir falan ajan geliyor zaten. Direkt iki yüz elliyi çakar alır geçeriz yani. Oo, seçim ekranında. Oğlum Harbor'un kardeşi gibi değil mi ya? Sanki kardeşini getirmişler oyuna. Tipi çok aynı. Dönüşmüş hali de ba- bana şeyi anımsatıyor. League of Legends Zed'i anımsatıyor garip bir şekilde. Ninja gibi gözüküyor dönüşünce.
Gözcü kuruluyor.
Ya nasıl vuracaksın ki mesela bunu? Sayda girerken bunu nasıl engelleyebilirsin ki? Engelleyemezsin.
Şuradan görüyorum.
Tamam ama eşek gibi gelip burada orada kafanı kaldırırsan nasıl olacak ki? Vururum ki seni.
Yani aynen. Buradan gözükmez.
Vurursun illa ya.
Yani bu, bu bence gayet iyi. Aşağı saklamaktan iyidir ya. Ya da bir tık daha şey mi olmalı acaba? Böyle sağa doğru yukarıya falan mesela.
Bir öyle şöyle atsan da.
Şöyle.
Burası çok gayet iyi burası bu arada.
Burası daha güvenli gibi. Şimdi içeri, yeteneği basacağım, tamam mı?
Aynen.
Atın bakalım bir şeyler.
Hı.
Bastım. Aktif şu an. Şimdi bunu engellemedi. Flash'ı engellemedi. Bombayı engelledi.
Dur dur. Oo. Evet.
Bunu engellemiyor.
Vay elimde kırıyor.
Köre... Oha!
Elimde kırıyor direkt.
Bastığın oha!
Ananı avradını zorbayı da
Ve herhangi bir herhangi bir skill limiti yok yani.
Elimde gidiyor.
Mesela çok absürt değil mi bu?
yeteneği.
Hazır mıyız?
Aa, kapattı.
Üçünü aynı anda kırıyor.
Oğlum! Çok iyi lan.
Kapattı direkt. Bunu peki oha kör.
Her şeyi çatır çatır kırıyor. Duvarı komple kırıyor.
Şu.
Oğlum bu çok absürt bir yetenek ya.
Şunu pofuduk tarlasında bir şey yapamıyor sanki.
Mesela duvara attın ya şimdi. Şu an bassam şey için de iyi bu arada. Mermi harcamamak için de iyi ki.
Tek tek.
Neon, Jett ve Chamber'ın ultilerini herhangi bir şekilde counterlamıyor.
Hı hı.
Ama Raze ultisi çok bozuk mesela. Hadi ultisini deneyelim. Bir Raze kafama patlatsın. Gir bakayım.
Gir mesela.
Hepiniz aynı anda gelsenize.
Aa yok.
Yok.
Ama şey çok hızlı patlıyor.
Aa, ikiyi aldı. Dur.
Aynı anda girenleri yakalıyor yani.
Gelsenize üçümüz aynı anda girelim. İki, acaba maksimum kaç kişi alıyor? bir, iki, üç. Gel.
Kapana takıldı.
Hepinizi yakalıyor.
Üç kişiyi de aldı.
Aynen. O, direkt görür görmez patlıyor. Patladığı anda range'inde kimi görürse. Peki şey mesela ben sizin üstünüze doğru atsam mantıklı değil.
Can.
Kapana takıldı.
Çünkü çok uzun cooldown var. O sürede kırarsınız yani. Klonu iptal etmiyor Yoru'nun klonunu.
Gözcü süresi doldu. Zorbanın işi daha bitmedi.
Raze'in ultisini yemedim. Kankuşu yemedim.
Kankuşu yemedi. Şöyle.
Oğlum şaka mı bu?
Bir dakika şey atayım, şunu atayım.
Bu çok absürt oğlum.
Onu yedim mi?
Hayır, hiçbir şey yemiyorum. Flash atın.
Yürüyün geri
E yapalım.
Flash atın kafama bakayım.
dönüyoruz, boşver.
Abi bir şey söyleyeceğim. Riot Games bu ajanı getirerek neyi amaçlamış olabilir? Sadece soruyorum. Molly falan da yemiyorum. Bu çok bozuk bu arada. Bir tane mermiyle ateş etse biri silahla. Canım.
Sadece silahla ölebiliyorsun.
Diyor.
Bu ne oğlum? Niye can yeniliyor bu ajan?
Ultideyken.
Reyna'nın bile can yenilemek için öldürmesi
Can da yenileniyor.
Oha.
lazım. Canım full oldu.
Bir daha.
Tek yemen gerekiyor. Yoksa ölmüyorsun.
Armor yenilemiyordur herhalde, değil mi?
Şöyle.
Merhaba.
Kızdım ama.
Tamam, Neon ultisini yiyorum. Hadi sık.
Yerinde dursun. Yerinde dur oğlum.
Yerinde, yerinde dur.
<laughs>
Yerinde dur.
O seni bulur ya. Bir, iki, üç, dört. Dört saniyede canını fullüyor. Vur.
Ha.
Tamam dur. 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 Tamam. <laughs> O kadar hızlı yenilenmiyor.
<laughs>
Durun.
Ben Karadeniz bu topuklara sıkıyorum.
Vur. Yeter. <laughs>
Ultim hazır.
Oğlum öldürmeyin diyorum.
Lan yeter diyor yeter. Lan ben değil.
<laughs> Kaç mermiye kırıyorsunuz bunu?
Karşı önlem yok edildi.
Tek.
Direkt klasikle, yani bunu çok iyi
Tek. Bakayım.
Karşı önlem yok edildi.
pozisyona koyman lazım ki başına bir şey gelmesin.
Aynen.
Onu var ya ta şuraya falan koyman lazım.
Burada şuraya bence.
Sayda girerken kimse oraya bakmasın.
Ya aynen hep,
Şuraya da kurulabilir.
Etkisizleştiriliyor.
hayır bunu ne biliyor musun? Hep aynı yere de koymayacaksın. Bir el oraya koyacaksın, bir el buraya koyacaksın. İşte ne bileyim bir el şöyle şunun arkasına
Etkisizleştiriliyor.
Ama çok ses çıkarıyor bu arada açtığın zaman
saklayacaksın.
Gözcü süresi doldu.
Ama açıkken kırabiliyor musun?
anlaşılıyor direkt.
Ses geliyor bu.
Açıkken de kırabiliyorsun.
Bir atsana bir daha burada.
Yok edildi.
Aa, açıkken kırabiliyorsan o kadar da şey değil.
Yeteneği bu da burada bir daha atsana.
Durdurulabilir yani ki.
Bir dakika.
Al kırdım gitti. Şimdi C attım mesela. C'nin nerede olduğunu duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz gibi geldi bana.
Yo.
Peki ben oraya T P'lenirken çok net duyuyor, duyuluyor mu?
Bir şey yap, ışınlan.
Duyuluyor.
Evet, çok çok net duyuluyor.
Ben
Attığın yerde duyuluyor, gittiğin yerde duyuluyor.
şuraya doğru attım mesela.
Etkisizleştiriliyor.
Yok.
Kırdı mı?
Hiçbir şey yapmadı. Hayır.
Trap burada.
Kameraya bir şey yapar mı acaba?
Sonradan atılana kırıyor bak.
Dur.
Sonradan atılanı kırıyor. Elinde kırıyor.
Hmm.
Evet.
Yani şey...
O anda kullandığın trap'i şey yapıyor.
Ama zaten girdiğin site'daki yetenekleri de kırsa çok bozuk olurdu zaten ya.
Yeteneği yok diyor. Ben buradan mesela şöyle, şöyle.
Şimdi Sova okunu, Sova okunu gidemeden kırdı. Direkt yok ediyor. Ok yollayamıyorsun. Fade E'sini direkt yok ediyor. Astra'nın smoke'una karşı yapabildiği herhangi bir şey yok abi.
Aa, Fade'in E'sine de gözükmüyorum. Oğlum hem yok oluyorum hem de her şeye karşı immün oluyorum.
Oha.
Çok bozuk ya.
Dur bir kafana atayım dur. Hareket edince. Yürü bakayım.
Yok.
Yok abi ama takım arkadaşlarımı gösterebilirim.
Hehe.
<laughs>
Çok bozuk.
Astra'nın hiçbir şeyini etki etmiyor.
Shock Dart da işlemiyormuş. Reyna oyuncuları bununla iyi oynar gibi geldi bana. Reyna'nın da yetenekleri o kadar önemli değil ama çok güçleniyor ve direkt aim fight'la kazanıyor. Aim fight'ın iyiyse ve mesela ben işte sürekli kör oluyorum, rakip takımın yetenekleri yüzünden oynayamıyorum falan diyorsan bu ajan tam senlik yani. Bakalım ajanın kontratını inceleyelim. Teçhizat, hele bir dene spreyi, Valorant veto kartı. Bu, bu ajan artık veto veto yeto olacak bence. Veto yeto be.
Hehe.
Buna döner.
Aynen.
Etkisiz kıl spreyi. Çok rahatsız edici bir şey ya. Mutajenez uğru mu? Bunun geçirdiği evrim o zaman mutajenez diye geçiyor diye yorumladım. Veto spreyi, güzel bir grafitisi var. Dokunulmaz ünvanı tam yerinde olmuş. Belalı derinlikler kartı. Al işte Harbor'la kardeş dediğimde inanmıyorsunuz. Bunlar kardeş değilse Sova'nın şeyine benziyor.
Ne?
Sova'nın değil lan. Şeye benziyor. Jet'in şerifine benzemiyor mu? Jet'in şerifinin de üstünde beyaz böyle bulut şeyler var gibi, sarmallar var gibi duruyor. Benziyor bence ona. Hadi deneyelim. Durdurulamaz bir D N A mutasyonuyla gücüne güç katan Senegalli fedai Veto.
Oğlum ben-
Rakibinin güçlerini ve teknolojisini etkisiz kılarak çatışma kurallarını hiçe sayıyor. Tam olarak bu gerçekten. Savaş meydanında tek güvenilir seçeneğin silahların diyor Veto'nun karşısında. Her ajan için değil ama çoğu ajan için evet. Oyunun dengesini bu şekilde bir tık düzeltmeye de çalışıyor olabilirler. Belli ajanlar fazla seviliyor, fazla güçlü, sürekli tercih ediliyor. Ama mesela Veto'nun karşısında güçsüz olacak ajanlar var. Şimdi rakibin veto alma ihtimalini düşünüp ona göre de bir şey alman lazım. Veto'nun counterladığı ajanların hepsini alırsan mesela. Ya ben en çok şeye sevinmiştim. Neon'un ultisinden artık kurtuldum, mal gibi şu çara ölmeyeceğim diye sevinmiştim. Ama maalesef ki Neon ultisi geçerli değilmiş.
Ama buradan giren biri görebilir belki şurada.
Mesela şuraya da C'mi atabiliyor muyum buradan?
Işınlayıcı kuruldu.
Atabiliyorum. İçeriye doğru bir tane C bıraktım.
Ama sen ona sakın T P atma vardı.
Tuzak kuruldu.
Pencerede kalacaksın.
Bence kalmayacağım. Geliyor, burası geliyor.
burası yok.
Etkisizleştiriliyor.
Çok erken açtı.
Bir şey yok ettim bu arada. Hayır, bir yeteneği yok ettim.
Yük kalma.
Aa, ışınlanamadım. Helal. Bir şey yok ettim.
Helal.
Yok edilen yetenekler üç diyor arkadaşlar. Tam zamanında açmışım aksine. Sova'nın oku gitti.
Sova'nın okunu, Jett'in smoke'unu, bir de Jett'in dash'ini.
Zaten abi Jet... Hayır, Jet dashledi. Abi zaten Jet side'a bir girdi. Far görmüş fare gibi yüzüme bakıyor. Muhtemelen kafasına doğru smoke atmıştı.
<laughs> Bu kim lan? Burası var, burası var, burası var.
Kırdım.
elli iki jet.
Bu hepsi orada.
Hop.
Gözcü süresi doldu. Tuzak tetiklendi.
Tuzağı da tetikledim. Bir, burada birini daha tutuyorum.
Oğlum çok güçlü lan. Acayip güçlü oğlum. Hiçbir yeteneklerini tutturamıyorlar. Çok saçma.
Smoke atamadı. Jet smoke atamadı girişte.
Yine iki yeteneği yok ettim. İki, iki düşmanı mıhlamışım bir de.
Aa var.
Aa, geri çekebiliyorum yetenekleri.
Buraya yok.
Tur ortasında da.
Engelleme aktif. Karşı önlem yok edildi.
Kırdı. Daha içeriden atıp duvarı kırdırtabilirdim.
Bir düşman kaldı.
Ortadan kalktı.
O yeteneği
Helal.
Helal.
kaçırdın ya.
Da işimi yapayım ben.
<laughs> Vallahi gidiyorduk ha.
<laughs>
Abla vandal var burada.
Bu şeylerden
Şimdi benim oynadığım sayda gelmeleri önemli. Benim oynadığım sayda gelirlerse rahat. Ama benim oynadığım sayda gelmezlerse yeteneği sonradan kullanmak hem cooldown'u yüzünden hem de yani zor, o kadar easy değil. Aslında ne yapacağım biliyor musunuz?
Gözcü kuruluyor.
Saklanacağım. Sova Q'sunu bait, şey, Sova E'sini baitleyeceğiz. Sonra sayda girerlerken yeteneği basacağız.
Işınlayıcı kurul.
Daha mantıklı. Hemen.
Evet. Kimse göstermeyip ya da kendimi göstermeyip yeteneğin nerede olduğunu çaktırmayıp öyle oynarsak.
Mid iki vardı sanki.
İki mit var.
Aynen.
Ama A girdiler.
Kapana takıldı.
Aa, biri yakalandı.
Hepsi toz olacak.
Neon içeride.
Reload'um da hızlanıyor mu bu ulti şey, bu ajanın şeyinde?
Evet.
Etkisizleştiriliyor.
Çok bozuk oğlum ya. Adam duvar attı ama.
Karşı önlem yok edildi.
Karşı önlem yok edildi dedi.
Ucuzcu.
Oynayamadım ya. Karşı önlem yok edildi derken son saniye Sage slow slow bir şey attı herhalde. Yine üç parçayı yok ettim bu arada.
Aynen.
Yeteneği kırdığında karşı önlem yok edildi diyor.
Okey okey.
Sage Under'da. Biri short'ta, biri Under'ınızda.
Ayakta kalan son oyun.
Oo, wallbang yedim.
Spike yerleştirildi.
Selamun aleyküm, vuramadım be.
Ah be. <laughs>
<laughs> Adam da anlamadı ne oluyor diyor.
Oo,
Birinin daha yeteneğini yok ettim.
Under'da biri.
Karşı taraf şimdi diyor ki oğlum oyun mu bozuk acaba?
Gözcü süresi doldu. Kapana takıldı.
Jet yüz on.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Abi gel can vereyim.
yirmi altı I S O.
Ne diyorsun?
Çok iyiydi. <laughs>
Oğlum çok güçlü.
Çok iyi de.
Adamlar anlamıyor ki. Ajanı bilmedikleri için ne yaptığımı anlamıyorlar. Heaven'dan sıkıyordum, bir baktılar arkalarındayım. <laughs> Bir de yeteneği önceden koymuyorum sesi çıkmasın diye. Sonradan çıkıp orada fırlatıp geçtim mesela oraya.
Bir yesen o. <laughs> Ulti etki etmiyor ki anasını.
Hoş abla, niye kaçıyorsun standdan ya?
Fulleniyorum abi.
Etki karşı önlem yok edildi.
Görünmüyorsun.
Abi çok bozuk.
Aim fight'ını kazanmam lazım
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
sadece de vurdum vurdum öldüremedim ya. Hepsi aynı anda piklediler sürekli.
Karşısının hiçbir yeteneğini yemedim bu arada.
Evet çok güçlü
Hiçbirisini.
Şurada refleksen stun'dan kaçtı bir.
oğlum.
<laughs>
Abi ne yapayım? El alışkanlığı, bu kadar durdurulamaz bir şey oynamadım ki daha önce. Nereden bileyim yani? Değil mi chat?
Benim internetim çok kötü bugün ya.
Tuzak tetik.
Aa sadece bir tanesini yakaladı. Dördü de double. Ah.
Helal.
Bu ajanı nerflerler bir şekilde. Nasıl nerflerler bilmiyorum ama bir şekilde nerfleyecekler. Yani E yeteneği dediğim gibi kırdığı yetenek sayısı falan belli olabilir.
Bence ultisini sınırsız ya, o düşebilir.
Ha süre
Etkisizleştirmeye hazır.
Süreli yapabilirler.
yapabilirler. Evet, o da mantıklı.
Aynen. Abi Outlaw var elimde, ne yapayım?
Allah, adam kayıyor.
Işınlayıcı yok edildi. Etkisiz.
Bak kırıyor, kırabiliyorlar mı?
Karşı önlem yok edildi.
Ha, ulti açmış ya.
Oo, altmış dört jet. My bad ya. Kötü oynadım.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Son anda söyledim ya.
Yalnız sa- saldırıda bizim olayımız bitiyor ya sanki. Ne yapacağız ki? Yani Spike'ı kurduktan sonra savunmak için bir şeyler yapabiliriz. Benim burada olmadığımı düşünüyorlar. Açacağım yeteneği birazdan.
Engelleme aktif.
Açtım.
Kapana takıldı.
Ya aynı anda giriyorlar. Birini alıyorum, gerisi beni hallediyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, üçü de orada. Sağda üçü de.
Biri long'daydı.
Karşı önlem yok edildi. Bu neydi şimdi?
Helal.
Hmm.
Hepsi birden sıkıyor abi.
N T.
Dink dink dink. Abi dörde bir kaldım, ne yapayım ki? Sıkar tabii hepsi. Bir de biliyorlar yerimi.
Taraf değiştiriliyor.
Aslında cooldown yok mu bu yeteneğin?
İlk elden sanmıyorum.
Sadece bir kere mi kullanılıyor? E yeteneklerinin cooldown.
iki kill alınca geri geliyor galiba.
Öyle mi? Ona dikkat etmedim. Bir ona bakmak lazım. Bak midde wall'un yanına yaklaşalım.
Zafer hayat.
Ben E'yi atayım. Duvarı kırdırayım. Yetenek falan da atamayacakları için çok rahat B'ye girebiliriz.
O zaman dümdüz B'ye koşalım. Onu sonraki round yapalım. Ne deniz o işe?
Olur olur.
Ne görecekler?
Tamam.
Sen yine at abla onu. Atamazsın yetenek.
Geber.
Aldık bir.
Aha, mermim bitti.
Gözcü süresi doldu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Bir şeyler oldu, ne oldu bilmiyorum ama bir şeyler yaşandı burada. Bu, bu çarın olayı savunma ya. Saldırıda çok bir şey beklememek lazım. Sayda çok güzel tutuyor.
Aynen.
Aşırı iyi bir sentinel yapılmış yani.
Etkisizleştiriliyor.
Double door var.
Ne görecekler?
Çok rahatlatıyor abi.
Çok iyiydi bu arada o ya.
Gözcü.
Hop direkt öldüm ya. Kötü oldu. Ense ense.
Enti.
Şerifim var ya.
Ben Q'yu side içine girmelerinden ziyade şeye bırakabilirim. Arkaya trap olarak atabilirim. En azından kırıldığı zaman anlayabiliriz ki biri geliyor.
Aynen.
Ya da yakaladığı zaman anlayabiliriz ki biri arkalıyor. Yine şey olarak, sentinel olarak yani fena değil bence bu özelliği de.
Abi yanlış at.
Gapli oldu.
Yok şöyle atacaktım.
<gasps> Allah! Adam heaven çıkıyormuş ya.
Sakin.
Yok abi, savunmada çok iyiydi de saldırıda çok bir artısını göremiyorum ajanın. Yani yetenekler boşa gidiyor. Hani şey olsa mesela ne olabilir biliyor musunuz? Sayda koşarken üstümüze atıp rakibin flashlarını engelleyebilirim.
üç tane entry var ya karşıda, çok skill yok o yüzden bir de.
Flashları yok. Evet, flash atmıyorlar mesela en basitinden.
Sa- yani hiçbir şey yok.
Jet var orada.
Sova sağda, sova sağda.
Biri double door'da, biri A-Link'te.
Yo geldi geldi, X de backside. X de burada, dönelim.
At flash'ı.
Bir düşman kaldı.
Çözemedi. Nice.
Helal.
Ya.
Hepsi toz olacak.
Ben öldüm ya.
Ah, kızdım ama.
Ya hayır ya. Ulti bastım, adam ulti attı. Nefret ediyorum Neon'dan. Allah kahretmesin bu ajanı. Şey bekliyorum, kafama Q atacak, sarsılmayıp vuracağım zannediyorum adamı. Aynen kanka. Aldım Neon'u.
Bir tane daha.
Mid'i de aldım.
Otur aşağı.
Bu arada yetenek kill'le alakalı değil. Cooldown'u var. Kırıldıktan sonra süreyle geri geliyor. Kimse küfretmedi. Ben bu ajan küfür yer diye düşünmüştüm kesin aslında.
Aynen ben de şaşıracaklar sandım.
Bayağı C T'ledik adamları savunurken ama kimse ana bacı yapmadı.
Bana ettiler ya.
Bu senin iki kili var orada.
Sadınla. Süresi doldu.
Bir düşman kaldı.
Öldü gitti.
Abo.
Ultim hazır.
Ben alırım.
Maç bayağı ranked gibi geçiyor he.
Evet, bayağı da başa baş geçti.
Ha.
Allah'ım artık şu ajanın ultisini doğru düzgün bir kullanmak nasip olur mu ya? Gerçi Sova'nın ultisini falan yedik.
Bence var ya dümdüz double'lardan koşsana abla.
Ölürsem.
Bak ben buraya smoke vereceğim.
Ama bak Neon double'a bakıyor, ulti falan atıyor ya.
Sonra buraya gidip flash vereceğim. Yok güven bana.
Neon ultisi.
Sadece ben deyince koş.
Bak ölürsem var ya Ömer.
Güvenlik
E.
Ağam olasan Ömer.
sağlanıyor.
<laughs>
<laughs>
Ne görecekler?
Hepsi toz olacak.
Lan ben koşacaktım önden.
Ayz orada, Ayz orada.
Ben hariç herkes gitti ya lan. Lan bu ne yapıyor? Can yenilemem lazım. Ölmeden can yenilemem.
Gözcü süresi doldu.
Nice.
Kaldı.
Sova'yı bilmiyoruz. Ha burada.
Tertemiz.
Nice. Oğlum ben Sova'yı Jet zannediyorum.
Helal.
Sova'ymış ya o. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
Oradaydı, ben oraya boşuna mı sıkıyordum?
Hayır gördüm. Ben onu gördüğüm halde Jet zannettim. Evet çok sevgili YouTube, sizlerle birlikte yeni ajana baktık. Yani bence çok güzel ama yani çok benlik mi alır oynar mıyım diye düşünüyorum. Şeye sinir oldum. Bir sayda kurulduktan sonra rakip o sayda gelmiyor ya. Yarım saat bekliyoruz ya. Sonra o setup hiçbir işe yaramıyor ya. Ben buna sinir oluyorum. Bu yüzden zaten Killjoy falan oynamak da çok sinirim bozuyor. Ama böyle sabırlıysanız, ben bir sayda oturup otuz saat bekliyorum. İşte adamlar üç el A oynadığı halde dört el B'de bekleyip dördüncü elde rakibi kıskıvrak yakalıyorum ve bundan zevk alıyorum diyorsanız bence çok seversiniz. Yeni ajan çok güçlü. Kesinlikle nerf vesaire de geleceğini düşünüyorum. İleriki süreçte incelemeye devam ederiz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.